Mountain Game'den herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft'a hoş geldiniz. Ee, bu yüksek ihtimal kaçıncı bölüm fakat bilmiyorum ama baştan başlıyoruz seriye. Ee, çok tutmadı Minecraft'ın böyle, böyle serisi fakat ee, yeni kanal kurduk. Bütün oyunları yeniledik. Öyle başlayacağız yani bundan sonra. Ee, böyle yani. O e, kanal adını değiştirdim. Oyunları serisini baştan başlayalım dedik dedim yani. Ee, neyse hayırlı olsun, başlayalım. Ee, tam videoyu çekiyordum. Böyle oldu. Buraya kadar geldim. Pek bir şey kaçırmadınız zaten. Ee, devam edelim. Ee, şöyle kasmasan, klavye tutukluluk yapmasan bak döveceğim seni. Koy hepsini kanka. Çok güzel. Dur. Buraya. Şuna şöyle. Hop şöyle bir tane şöyle. Bir tane şöyle ve bir tane şöyle koyalım mı zombiler etrafımıza ulaşmasın. Peki ee, kırık taşı alalım. Hemen şöyle ocağımızı yapalım. Şöyle nereye koyalım? Şöyle koyalım mesela, boşa gitsin. Ee, şu bası bir ayarlayayım. Hemen ge- geliyorum. Evet, ayarladım. Ee, geldim. Şimdi ee, bakalım hemen. Evet, ee, gidelim. Şu çubukla gidelim, kazma yapalım. Taş kazma geliştirelim. Sonra gidelim. Şurada demir gördüm. Demiri gördüm. Şu demiri alalım hemen şuradan. Hop. Lav da var. Lav çok, lavın yanında ne olur? Diamond. Onu hiçbir zaman unutmayın. Ee, diamond bulursak ilk bölümde gayet çok güzel olur. Çok da güzel şekil olur yani. Çok da şekil olursa çok da güzel olur. Neyse. Çok kafam karıştı. Ee, al şunu. Evet. Diamond'ımız yok. Hayırlı uğurlu olsun.
Yapacak çare yok. Veya biz sınırları zorlayalım. Çünkü biz sınırları zorlarız. Ya. Atla lavın üstüne. O yokmuş. O yokmuş. Abi ya tam yokmuş. Aradık. Ee, yarasa var orada. Burada ha, demir maden çok güzel. Bunları ısıtması da var tabii ki de. Şimdi şunları hemen kazalım. Akşam olmadan yatalım. Ki akşam olmak üzere klavye takılma döverim. Oh shit. Şurayı hemen ayarlarım ben. Evet, çok da güzel oldu. Şimdi direkt yatıyoruz. Ki baktım akşam oluyor. Ee, hadi bakalım. Tamam. Ee, ne yapacaktık? Ha. Şunu şöyle atalım hemen. Sen şöyle git. Sen dört tane yetersin şuraya. Hop hop hop. Şu lazım bana. Şu lazım. Evi hafiften yapmaya başlayalım. Şöyle küçük mini minnacık bir ev yapalım. Şu kapısı olsun. Şurada kapı olsun. Tamam. Şöyle pratik bir ev stiliyle başlayalım. Şuraları ben bitireyim. Hemen gel daha gel. Geldim. Ee, şu evin üstünü kapatmadım. Kapı yapmam lazım. Yetecek mi? Tam yetiyor galiba. Evet, tam da yetti. Ee, buraya cam yapacağım. Camı bir dahaki bölüm yapalım. Ee, bugünlük bu kadar. Ee, bu bölümde ev yaptık. Bir dahaki bölümde cam ve e, evini tamamlayacağız. Bir sonraki e, geri kalan üç bölüm madende takılacağız. Ondan sonra da ağaç evimizi yapmak üzere e, orman aramaya çıkacağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Varsa E, yorumlarınızı yapın. Yor-, e, hatalarım varsa bunları yorumda paylaşırsınız küfür etmeden. Ben de ona göre video çekerim. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.